Evet, şimdi çok tehlikeli bir yer var. Odunu yığdık. Gördüğünüz biraz az yığdık bu sefer çünkü viraj tehlikeli. Babam yavaş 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 dik bir şekilde inmesi lazım. Arkasındaki remorku kaydırmadan. Çok tehlikeli bir viraj. Evet. Evet. Allah Allah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Evet. Gördüğünüz gibi böyle tehlikeli. Evet. Çok tehlikeli. Allah korudu. Görüyorsunuz arkadaşlar şartları, imkanları. Allah korudu. Babam da usta şoförlüğü. Çünkü dikinmesi gerekiyor. Traktörü yan getirdiği zaman kurtarma şansı yok. Baba!